Allah'ın hak olması el mevcudu, mevcut var. Tamam mevcut. Ben de mevcudum, o da mevcut. Allah'ın yarattığı her şey mevcut. Varlık sahasına çıkmışık yani. O demek değil işte. Varlığı kendinden olan. Sonra yokluğu düşünülemeyen. Benim yokluğum düşünülüyor hem de kesin yani. Bir zaman sonra mezara gireceğim. Düşünülüyor derken vakti belirli değil yani yoksa da. Vakti düşünülüyor ne zaman diye. Yoksa olacağı kesin. Ondan sonra Allah-u Teala ezeli, evveli yok, ebedi, sonu yok onun varlığını. Senin benim varlığım işte kaç sene arasında cümle-i muterize gibi geldik dünyaya. Efendim ara dönem çıkışıyla çıktık. İşte. Ben şimdi 60 yaşındaysam 61 sene evvel, hadi onda anne rahminde falan faslını da geçsen 62 garanti olsun. 62 sene evvel ismi mesamemde yoktu. Babamın sulbünde benim yaratıldığım su bile yoktu. Şimdi yani. Birkaç sene sonra da yok olacağım. Tabii ruh manasında yok olmayacağız. Ayrı. Ruhlar ölümsüzdür o manada. O manada ölümsüzdür. Onun da delilini geçen buldu bizim Yusuf Şelener Hoca. Yani Bahrul Kelam'da Mu'inüddin Nesefi Hazretleri'nin diye biliyorum, hatırlıyorum. Ehl-i Sünnet'in Maturid'in en büyük itikatlarındandır. Çünkü fesâika men fis-semâat ve men fil ard, göklerde yerlerde olan her şey bayılıp ölecek. İllâ men şâallah. Allah'ın diledikleri müstesna. O müstesnalarda 7 şey giriyor işte. 7 şey giriyor. Cennet efendim yok olmayacak, cehennem yok olmayacak, efendim ruhlar yok olmayacak, arş yok olmayacak, kürsi yok olmayacak, levh-i mahfuz yok olmayacak, kalem-i âlâ yok olmayacak. Öyle saydı diye hatırlıyorum. Şimdi bunlar Allah'ın diledikleri hariç diye müstesnalara giriyor. Anladın mı? Ama Cebrail Aleyhisselam vefat edecek, melekler vefat edecek, o ayrı bir şey. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her canlı ölümü tadacak. O ayrı bir şey. Ama ruh zaten bedenden ayrılmakla beden ölümü tattı. Ruh da oradan ayrılmayı yaşadı. Çünkü ruhla beden bir olduğu için orada ölümü tadan bedendir. Acıyı tadan bedendir yani. Tabi acı ruha da vuruyor. Çünkü ruhla beden birbirine irtibatlı ve ittisalli olduğu için bedeni yatırıyorsun, kabre koyuyorsun. Ama azap olduğu zaman adam ölü ne anlar? İşte onun ruhu kabriyle iltisaklı ve taallukatlı olduğu için selam verene de aleykümselam diye cevap verir, sahih hadiste geçiyor. Azap olduğu zaman da ruhu ızdırap duyuyor. Zaten esas insan ruh olduğu için bir insanın yani öldükten sonra ne bileyim dişini çeksen, başını kessen bilmem ne gibi bir durum olur. Çünkü ruh içinden çıktığında. Ama hayattayken onun parmağını biraz sıkıştırsaydın acı duyardı. Çünkü neden? Ruh bedendeydi. Anladım. Çünkü acıyı çeken de, azabı çeken, nimetin lezzetini tadan da ruhtur. Bunları güzel anlamak icap eder.
Bu itibarla peki o zaman onlar da ebedi oldu, ölmüyorlarsa tamam ama orada Allah-u Teala ona o ebediliği verdi. Kendinden olmadı o ebedilik. Bir. Yine Allah'tan farkı çıktı. İki, ruhlar sonradan yaratıldı. Ezeli değil ki. Allah-u Teala hem ezeli hem ebedi. Anladın mı sen? Ama ruhlar yaratıldıktan sonra ölümsüzdürse ebedi değil ki. Yani bedenden çıktıktan sonra kendi yaşıyor. Tamam. Ya cennet bahçesinde ya cehennem çukurunda. Mahşere kalkmak için bedeniyle çiftleşecek. Ve ide nüfusu züvvicet. Ruhlar bedenlerine girecek tekrar toprakta nerede gömüldülerse, parçaları kaybolduysa neyse. Efendim, onun için Allah-u Teala'nın hak olması mevcut demektir, var demektir. Peki diğerleri de var. Onun yaratma ama onların hepsi onun yaratmasıyla var oldular bir. Ondan sonra bazısı ölümsüzlük verdiyse ona ezelilik kimseye vermedi. Yani her şeyin Allah'tan başka her şeyin başı var, başlangıcı var. Yaratıldığı nokta var. Ondan evvel yokluk geçirdi. Allah-u Teala hiç yokluk geçirmeyen hakiki mevcut ve varlık odur. Onun için hak o manaya geliyor.